Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Ha? Makbule? Makbule? <laughs> Televizyon arkasına kaçtı. Ne oldu anneciğim? Tatlışı olan. Böyle sağa doğru bir baktık yani. Evin reisi bu. Bizim evin reisi Fırıldak. Makbule. Tatlı kızım benim. Tatlı. Fırıldak sen neredesin? Ha? Ne yapıyorsun? Babanın odasına mı girdin? Ha? Babanın odasına mı girdin anneciğim? Ne yapıyorsun bakayım? Ha? Çok soğuk anneciğim. Dışarıya salmayacağım. Dün de salmadım. Mart bayağı bir şey yaptı. Yani balkon bizim çok esiyor. Salamadım bakın. Orada hava alsın diye çok az bir şey açtım. Oradan da çıkamıyorlar. Öyle fırıldan bazen çıktığı da olabiliyor. Böyle açılmayı bekliyor ama çok soğuk. O da durmuyor zaten. Bazen açıyorum. Bir bakıyor soğuk, o da içeri giriyor. Bak orada şimdi öyle. Az kaldı anneciğim. Az kaldı. Çok az kaldı. Nisan'da inşallah sizin istediğiniz kıvama gelir hava. Tamam mı bir tanem? Orada böyle. Makbuş. <laughs> Annesinin tatlısı mıymış o? O annesinin tatlısı mıymış o be?
Varlık amak. Hey, kim gelmiş? Aman kim gelmiş? Baba gelmiş, baba gelmiş. <laughs> Babası seninle konuşuyor bak. Ay geliyor senin peşinden. Hadi bakalım. <laughs> Fırıldak da bayağı kilo aldı ama ona diyet yaptıramıyorum tabii ki yani. Böbrek destekli olduğu için, mamalar yediği için şimdi nasıl diyet yedireceksin bu çocuğa? Değil mi Oliço? Kuyruğun edasına bakın. Edalı edalı. Fırıldak. Makbule neredeymiş? Makbule. <laughs> Sen oraya mı gittin? Neden orada duruyorsun annem? Neden oraya girdin? He? Fırıldak. Fırıldak. Annesi. Hı. Hı. Ay babaya dayanamıyorlar. Baba onlara bir hareket ediyor oradan. Hemen peşine. Çok seviyorlar babayı. Bir sevdikleri babik bir de mamik. <laughs> Bir mamik bir babik. Ay çok kafiyeli oldu be. <laughs> Makbuş. Bahar ablan şimdi sana üzülecek yine. <laughs> Diyecek ki çok hüzünlü. Çok hüzünlü benim diyecek. Makbulem diyecek. Anneciğim. Anneciğim.
Bak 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 bak. Oy, kurban olsun anne ona. Heh, geliyor paşa. Paşa geliyor. Biraz da buradan su içeyim. Oh, yarasın çocuğuma. Böbreklerine şifa olsun böbreklerine. Çocuğumun böbreklerine şifa olsun inşallah. Fırıldak, bak bana bakayım. Evet, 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 evet. Tatlışlar sizi. Buraya bari gelme diyor Fırıldak. Makbule bir öpecekmiş seni. Duydun mu ne dedi Fırıldak Makbule? Ha? Bence kulak arkası etme. Tamam mı? Çiziyi alıyorsun sonra. Anneyi dinledi. Aferin sana. Aferin sana. Anneleri, büyükleri dinlemek her zaman iyidir. Büyüklerin bildiği bir şey vardır yani. Değil mi anneciğim? Görüşürüz. Biz buradayız ya, bırakıp gidemiyor da. Gitti. <laughs> Makbule, dişli kızım benim. Aferin sana. Aferin. Anneciğim sen kendini ezdirmiyorsun zaten. Maşallah. Her zaman tedbirlisin. Bir tane. Öpüyorum sizi.